Herkese merhaba. Evet, bildiğiniz üzere fuardayım, İzmir'deyim. Fuarın bugünkü gününü bitirdik ve otel odasına geldim. Ve günün antrenmanını yapmak için karşınızdayım. Omuz ve triceps çalışıyor olacağız. Bileşik setimize devam ediyoruz. Gayet iyi bir durumdayız. Beslenmemizi bozmadık. Hah, bak onu sana göstereceğim. Bak. Böyle böyle beslenmelerimi hazırladım ve bunları yedim. Eğer bir hedefin varsa, bu hedefe ulaşmak istiyorsan da mutlaka yapılması gerekenleri nereye gidersen git yapman gerekiyor. Bugün oraya gideceğim, yarın şuraya gideceğim diye planını bozmaman gerekiyor. Bu bir zorunluluk değil bu arada. Sadece ve sadece senin koymuş olduğun hedefte ulaşmak ya da ulaşmış olduğun hedefte kalmak için yapman gereken zorunluluk. Ben ulaşmış olduğum hedefte kalmak istiyorum. Yağ oranımla, bedenimdeki pürüzsüzlükle, kas yoğunluklarımın artışıyla, vücudumdaki şekillenmeyi kaybetmek istemediğim için ben bu şekilde beslenmeme devam ederek İstanbul'da evde hazırlamış olduğum bu besinleri yanımda getiriyorum. Fizik dönüşümü bu kadar sadık olunması gereken bir şey. Bilginiz olsun. Yapılması gereken hareketlerden birincisi front barbell press. Evden getirdiğim direnç bandı ve gymstick ile birlikte yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Yarın sabah karın çalışmalarımı ve yürüyüşlerimi yapıp kahvaltımı yapıyor olacağım. Sonrasında da hazırlanıp fuara gideceğim. Hava güzeldi İzmir'de. İstanbul'da yağmur vardı arabayla evden çıktığımda. İzmir'de hava gayet günlük güneşlikti. Yarın da bu şekilde olması bekleniyor. Bakalım. Fuar güzeldi. Tabii ki sadece en azından sadece değil. Tabii ki büyük bir kalabalık yarışma için gelmişti. Diğer tedarikçilerin standlarını gezmek, merkezine yatırım yapmak isteyen insanların daha azınlıkta olduğu bir gündü. Hafta sonu itibariyle neyle karşılaşacağımızı göreceğiz. Yanımda tripodu getirmeyi unuttum.
Son ana kadar aklımdaydı ama tabii kapının önüne koymadığım için onu getiremedim. Getiremediğim için şu anki telefonu koyduğum yerden kayıt yapıyorum. Umarım o da düzgün çıkıyordur. Direnç bandına tatilden çok aşinayım. O yüzden yabancılık çekmiyorum. 2, 3, 9. Vay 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 anam babam. Yarışmacıların arasında gezindim hep tabi. Bu iş gerçekten estetik için yapılmalı arkadaşlar. Tabii ki bunu amaç edinmiş ve bu uğurda mücadele etmiş olan hiçbir sporcuyu töhmet altında bırakmıyorum. Herkesin hakkını iade ediyorum. Ama ya gerçekten büyük iri cüsseler için konuşuyorum. Hoş durmuyor. Ama tabii ki bu beklenti ve arzu istek meselesi. Kişi bunu istiyorsa önünde hiçbir şey duramaz. Ama bence benim şahsi fikrim bu iş estetik ve simetrik işi. Kaba kütle işi olunca hoş durmuyor, itici görünüyor. Bunun işi içinde olan biri ve bugünkü sürekli onların içindeydim. Yani 6-8 saat birlikte onların içindeydim. Gerçekten yani estetik olanlar bir daha bir daha bir daha bakılıyor. Ama gerçekten özellikle bu işte artı 90'lar, artı 95 kilolar, hardlar için konuşuyorum. Tamam yapmış maşallah. Nazarlar değmesin. Hiçbir sorunumuz yok. Ama gerçekten itici duruyor arkadaşlar. Yani insan o kütleyle rahat hareket edemez. O nedenle estetik olmaktan şaşmamalıyız. Bu arada ben de yanlarında kuru olarak hiç de fena durmuyorum biliyor musun? Hacimsel olarak değil, kuruluk olarak, yağ yoğunluğu olarak hiç fena durmadığımı söyleyebilirim.
Antrenman biter. Yarın sırt ve bacakta görüşmek üzere. Bir eşimle çocuğumu aramak istiyorum.